Arabada önüne çıkmış direkt. Motorun ruhsatı, ehliyeti, her şeyi var mevcut.
Tamam.
Hasta var kafalarında.
Bin ambulansa. Sedat! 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 Git bin arabaya. Ya şu işleri bir halledelim.
Yok bacağım, bacağım. Abla bacağımı ellemeyin lütfen. Abla beni bak bayıltın o zaman. Bacağımı dokunmayın abla.
Abi bakar mısın? Bacağına dokunmadan nasıl alacağız seni?
Abi bak canımdan
Tamam bekle, hiçbir şey olmayacak. Tamam mı? Kontrollü bir şekilde alacağız.
Acıtmayacak.
Bunu ilk defa yapmıyor arkadaşlar, tamam mı?
Bir şey olmayacak. Bekle.
Bu arkadaşlar bu işi ilk defa yapmayacaklar.
Hangi bacağın? Hangi bacağın? Bu mu?
Yavaş yavaş geliyorum.
Tamam.
Yok.
Kaza esnasında Sedat'ın kolları çatlak, benim oğlumun da bacakları, iki bacağı da kırık. Kazaya karışan sürücü daha sonra öğrendik ki anestezi uzmanı. Bir hekime ben bunu yakıştıramadım. Olay yerinden kaza esnasında terk ettiği için, çünkü doktor, sağlıkçı orada niye müdahale etmemiş? Sonuna kadar şikayetçiyim. Sonuna kadar şikayetçiyim.
Doktor bizim yanımızda bulunmadı. Nasılsınız, geçmiş olsun bile demedi.
Abi yanıma geldi, neyin var dedi, ben doktorum dedi. Ondan sonra durdum. Abi dedim bacağım acıyor dedim. Bacağım dönmüştü zaten. Ondan sonra tamam kardeşim dedi, arabasının yanına doğru gitti.
Ondan sonra bir de oradan uzaklaştım.
Yok, bir tane de görmedim, beni ambulans aldı gitti sonra.
Hiçbir müdahale yok. Hiçbir şey yok.
Kemik parçalı. Şurada da, burada da bu ayakta oynar kemikte kırık var. Fakat doktorum bana dedi, hani bunu ameliyat etmeden de iyileştirebiliriz diye düşündüm dedi.
Ağrın geçti değil mi biraz? Şey taktılar.
Ağrı kesici taktıktan sonra.
Nereden geldi?
Şu çocuklara orada var ya o şekilde kepaze bıraktığının hesabını verecek.